Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizi taşların dile geldiği, sessizce fısıldayan yapılardan tanıştırmak istiyorum. Kümbetler. Peki nedir bu kümbetler? Sadece mezar yapıları mı? Yoksa daha fazlası mı? Hadi birlikte keşfe çıkalım. Kümbet, özellikle Anadolu Selçuklu devrinde inşa edilen mezar yapılarıdır. Genellikle sultanlar, emirler ve din adamları için yapılmışlardır. Bu yapılar sadece bir mezar değil, bir dönemin inanç, güç ve sanat anlayışının yansımasıdır. Kümbetlerin en belirgin özelliği yer altında gizlenmiş mumyalık odalarıdır. Bu oda cesedi korur ama aynı zamanda yapının ruhani anlamını da derinleştirir. Kümbetlerin kökeni Orta Asya çadır kültürüne kadar uzanır. Sanat tarihçisi Josef Stryjkowski bu yapıların Türk çadırlarının taşa yansıyan mimari bir versiyon olduğunu söyler. Yani bir çadırın kumaşındaki desen bile yüzyıllar sonra taş bir kümbette hayat bulmuştur. 9. yüzyıldan itibaren İslam coğrafyasında ortaya çıkan bu yapı tipi Büyük Selçuklularla birlikte yayılır. Doğu Türkistan'dan Anadolu'ya kadar Türklerin geçtiği her yerde bir kümbet vardır. Kümbetler genellikle iki katlıdır. Alt kat asıl mezar odası yani mumyalık. Üst kat ise anıtsal bir boşluk. Bir nevi sonsuzlukla kurulan mimari bir bağ. Yapılar çoğunlukla silindirik ya da çokgen gövdelidir. Üst kısımlarında ise genellikle konik çatılar bulunur. Malzeme kullanımı bölgeye göre değişir. İran ve Azerbaycan'da tuğla, Anadolu'da ise taş tercih edilmiştir. Ayrıca çini ve sırlı tuğla bu yapıların süsleme detaylarından vazgeçilmezidir. Öne çıkan kümbetlerden örnek verirsek Ahlat Bitlis, Anadolu'nun adeta açık hava müzesi gibidir. Çifte kümbet ve Emir Bayındır kümbeti burada bulunur. Kayseri'deki döner kümbet zarif taş işçiliğiyle dikkat çeker. Erzurum'daki üç kümbetler Anadolu'daki en eski örneklerdendir. Gevaş'taki Halime Hatun kümbeti Selçuklu zarafetini taşla dile getirir. Nahçıvan'daki Nuh kümbeti sadece bir mezar değil, bir efsanedir.
Kümbetler sadece bir mezar değil, onlar Türk İslam dünyasının mimari hafızasıdır. Taşın sabırla örülmüş hali, sessiz ama görkemli bir anıttır. Eğer bu yolculuk sizi de etkilediyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda mimariyle örülmüş başka öykülerde, başka efsanelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.